Evet, 1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
İsmim Rahime Kayhan, 28 yaşındayım. Yönetim Bilişim Sistemleri mezunuyum. KPSS öğrencisiyim.
Evet. Yönetim?
Bilişim Sistemleri.
Evet. Başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız, başlangıç anlam oranımız.
Başlangıç kelime sayım 121, anlam oranım mı hatırlamıyorum. Bitiş 450, anlam oranım %100.
Evet. Başlangıç anlam oranı da muhtemelen %40, maksimum %50'dir.
Aynen o civarlardaydı.
O civarda, evet. Evet, eğitim sana ne kazandırdı Rahime? Anlat bakalım.
Eğitim bana ne kazandırdı? Benim en çok şikayetçi olduğum şey soyut paragraflarda, yani soyut bir şeyden bahseden paragrafları anlayamamam, defalarca okumama rağmen anlayamamam ve soruları çözemememdi. Bu bitti. Yani bunu aştım. Nasıl desem böyle yani. Heyecanlanıyorum hocam da konuşamıyorum.
<laughs> Bu soyut kavramı biraz açar mısın bize?
<laughs> Ama yani mesela soyut, yani bir masadan bahsediyorsa anlayabiliyordum ama bir fikir akımından bahsediyorsa, bir filozofun düşüncelerinden bahsediyorsa hiçbir şekilde algılayamıyordum bunu.
Yani dinleyenler de anlasınlar, evet. Hı hı.
Yani soyut olan düşünceden, bir şeyden bahsettiği zaman algılayamıyordum ve soruları çözemiyordum. Ya da şey var işte, paragrafta bu çıkarılamaz, yukarıdaki paragrafta olumsuz şeyler varsa algılayamıyordum onları. Ve ben sınava çok az bir sürede başladım, size biliyorsunuz.
Hı hı.
Çok yani tedirginliklerim, korkularım vardı. Yani size de pazarlık yaptım. Hocam sınava az var, faydası olmayacaksa sizi iyi iade etmem falan demiştim.
<laughs>
İyi ki almışım. Gerçekten yani aldığınız para helali hoş olsun. Sonuna kadar yani böyle helal yani kazandığınız para gerçekten çok şey yani faydasını gördüm.
Teşekkür ederim. Evet. Rahimeciğim, okuma bakımından hayatında ne gibi değişiklikler oldu? Sonra da paragrafa geçeceğim.
Çok hızlı okumayı öğrendim. Bu göz egzersizlerimden sonra gerçekten böyle uyuz uyuz uyuzlanıyormuşum. Ve anlamaya çalıştıkça, yani bunun anlamaya uğraşmayla alakası yok. Gerçekten bu tekniklerin ve taktiklerin bilimsel açıdan kanıtlanmış haliyim, öyle diyeyim.
Hı hı.
Bu şekilde oldu ya, okumam gerçekten çok hızlandı ve kaliteli okumayı öğrendim. Nerede yavaşlayacağım, nerede duracağımı, nereye anlamam gerektiğini, nerede algılamam gerektiğini, boş şeyleri ya da benzer şeyleri hızlı okumayı, o yavaşlatmayı, hızlandırmayı çok iyi öğrendim.
Evet. Evet. Tabii dinleyenler bu konuyla alakalı çok bir şey anlayamayacaklar ama bu ders içeriğiyle alakalı tabii ki.
Aynen.
Bu eğitimin içeriğinde olan ve özellikle doğru okuyucunun önemli yerlerde ritmini hızlandırması, önemli yerlerde ritmini düşürmesi, önemsiz yerlerde ritmini hızlandırmasıyla alakalı kısım tabii ki bu dersin içeriğinde olan bir konu. Peki 100 sayfayı tabii sen sınav öğrencisi olduğun için çok fazla son döneme doğru kitap okumadın ama en son okuduğunda kaç dakika sürüyordu?
Aynen. Kaç dakika sürüyordu? 100 sayfa, yani 100, bilmiyorum, hatırlamıyorum hocam.
Evet, daha önceki hafta 200 sayfa okuyorduk. 200 sayfa okumalarda kaç dakika sürüyordu?
Yani 200 sayfalarda falan bir saat bulunmuyordu. Öyle hatırlıyorum da ben tabii paragraf odaklı ve yani deneme odaklı olduğum için onlardan sorarsanız aynen.
Görevlerimi eksik yaptım diyorsun. <laughs> Evet, 200 sayfa.
<laughs> Çünkü sınava çok 25 gün kaldı yani.
Evet, 200 sayfa 60 dakikaysa demek ki 100 sayfayı da 30 dakikada okuyabiliyorsun. Gayet güzel.
Aynen.
Evet, en son denemenden bahseder misin bize? Bugün heyecanla aradın beni.
Tamam.
Evet, ondan bahsedelim biraz.
<laughs> Aynen. Şöyle ben ilk denemeye Mart'ta girdim. Mart'tan bu yana deneme yapmadım. Hep konu eksiği falan filan. Tabii konu eksiklerini kapatmanın da çok avantajı oldu. Ama işte en çok Türkçe çok sıkıntılıydı. Hani herkes Türkçesine güvenir. Benim de Türkçem çok iyiydi falan ama tabii değişen soru tarzları falan, yeni nesil sorular var. 30 soruda 17 doğrum 13 yanlışım çıkmıştı ve şey yani Türkçe'de son 2 aya kalmıştı. Diğer dersleri bitirmiştim. Türkçe paragraf yani paragraf son zamana kalmış. Son 2 aya yani hazırlanacaktım. Ve işte sizin eğitiminizi gördüm o zaman da paragraf için yani orada işte yorumları falan görüyorum. 100 soruda işte 3-4 yanlış falan filan. Tabii insan şaşırıyor ve merak ediyor falan. Hani benim için bir şeydi, kumardı bu. Sınava az kaldı, oynayayım mı oynamayayım mı?
<laughs> De
İyi ki de oynamışım yani.
az önce Muhammed diye bir öğrencimle de son ölçüm yaptık. O da diyor ki hocam diyor, vallahi diyor 100 bin diyor takipçi vardı diyor. Ondan sonra ama diyor ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilemedim diyor. Öyle girdim diyor. Ama sonunda diyor güzel bitti diyor. Sen de onun gibi ilk başta bir tabii ki normaldir.
Aynen öyle.
Sonuçta online aynen öyle bir de
Aynen, bilmediğiniz bir şey çünkü. Bilmediğiniz, hakkınızda bir şey var. Herkes bir şey diyor ama deneyimlemediğiniz bir şey olduğu için.
evet,
Bugün deneme sonucum için aradım sizi. 30 soruda 29 doğrum bir yanlışım vardı ve yani bu benim için muazzam bir şey, yapamam dediğim bir şeydi ve şey hani şeyde soru bankası da kolay bir soru bankası değil. PGM'in sınava hazırlananlar bilir. PGM'in Türkçe soru bankası. Hani bu çok mutlu etti beni. Tabii 40 dakikada çözdüm bunu ama içinde tabii sözel mantık falan da var. Ama gerçekten çok faydası oldu. Sınav için almak isteyenler alsınlar ama ben gibi son ana bırakmasınlar. Bu benim görevlerimi yarı yapıp yarı yapmamış halim. Sadece gölgelemeyi her gün yaptım.
evet az önce öğren evet.
Hani gerçekten yani üzerine sizin söylediğiniz gibi yapılsa yani benim başarımı 2-3'e katlarlar. Gerçekten çok iyi bir eğitim ve bunu 42 günde yaptık.
Evet, süpersin. Peki diğer derslerden bahsettin az önce ama tam girmedin o konuya. Diğer derslere katkı sağlıyor mu bu eğitim?
Hı hı. Sağlıyor. Şöyle 21 gün boyunca anlayarak okumuyoruz. 21 günü sadece göz kaslarını geliştirmek üzere konuşuyoruz. Yani 21 günden sonra anlamaya çalışıyoruz. 21 günden sonra anlayarak okumaya başlıyoruz. O 21 günde yani anlamayarak okuduğumuz zaman da işte tabii paragraf çözmek yasaktı bize. Sadece işte coğrafya, tarih çözerken hızlı okuduğumu yani fark ettim. Bunu durup dururken ne kadar hızlı okuyorum oldum. Böyle bir aydınlanma geldi. Öyle yani gerçekten faydası oluyor.
<laughs>
Ve önceden uzun paragraflar beni gerçekten korkuturdu.
Evet,
Şimdi uzun paragraf hani şey derler ya, uzun paragraf kolaydır aslında. Kısa paragraftan korkun.
evet.
Uzun paragraflardan ben çok korkuyordum şimdi. Yani o kadar hızlı okuyorum ki.
Hani hemen bitiyor yani. Gerçekten çok avantajlı oldu.
Evet.
Hiç pişman değilim aldığıma.
Özellikle KPSS öğrencilerine YKS öğrencileri seni pür dikkat dinleyecekler. Evet. Bu eğitimi tavsiye eder misin? Benden memnun kaldınız mı efendim?
Kesinlikle. Sizden hocam memnun kaldım.
<laughs>
Ama yani şöyle, bu sizin yönlendirmeniz, yani koçluğunuz çok önemli ama bu kesinlikle söylediğiniz şeyleri yapmakla, ödevleri yapmakla orantılı bir durum.
Evet.
Ben çok uzun zaman çalıştığım için akşam eve gelip yaptım. Göz kaslarınız çok yoruluyor, uykunuz geliyor ama hadi Rahime, hadi Rahime, hadi Rahime inanın zorla yaptım. Hem bir taraftan KPSS'ye çalışıyorum hem normal bir işte çalışıyorum. Yani nasıl desem ben de bu kadar etkili olduysa ben yaptım. Gölgelemeyi mesela her gün yaptım yani. Yapmadığım zaman hiç olmadı ama diğer görevlerimi aksattığım, dediklerinizi yapmadığım zaman da oldu. Dedikleriniz yapıldığı zaman yani ben şu durumda gerçekten çok fayda sağladı. Benim durumumdan çok çok daha sağlanır yani dedikleriniz yapıldığı sürece.
Evet. Teşekkür ediyorum video için. Beni kırmadın. Çok sağ ol.
Ne demek hocam? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.